Evet, bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün babamdan kaçacağım. Şimdi bisikletime bindim, evden gidiyorum.
Geldim oğlum.
Hadi görüşürüz.
Tamam hadi siktir git bakalım hadi gel.
Ya baba dur bir. Çık lan.
Ne oldu ama ben niye düştüm? Kalk. Bak. Şey.
Ya baba bırak beni. O öldür, beni öldürüyor ki.
Hadi tabi yürü yürü.
<laughs> Ha. Beni öldürüyor.
Valla mı?
Evet, beni öldürüyor. Aa beni öldürüyor, beni öldürüyor lavuk.
Ölme ölme, niye ölüyor?
Su içeceğim ben, dur bir.
Evet iç su iç. İç lan su.
Su içeceğim. Su içiyorum ya mal. E at.
İç aferin oğlum.
Aa şişeyi yedim.
<laughs> Afiyet olsun yavrum benim. Aa ben de yiyebiliyorum. Ben de yedim.
<laughs>
<laughs>
Dur bekle. Trampeti.
Yeme oğlum.
Bekle çalacağım. Ya.
Aa. Acıdı.
<laughs> Aa ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Kalk.
Canım gidiyor.
Dur.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Feed oğlum, feed besle.
Ya git. Git.
Şunlar.
Tabii efendim.
<laughs> Radyoyu. Hadi görüşürüz.
Tamam hadi siktir git bakalım hadi gel.
Çekiç mi bu?
Ben de uçuyorum.
<laughs> Dur dur.
<laughs> Ne oluyor oğlum, ben de uçuyorum.
Dur bineyim şuna bir, dur dur. Hadi görüşürüz.
Ben öleceğim lan, kalk lan. Ha ben ölüyorum. Ben öleceğim şimdi izle. Dur oğlum. 3. Ben de şey yedim ya, kapak yedim ya.
Allah Allah. Ben ne yapıyorum ya ben?
Köpeği bilmiyorum. <laughs> Ya nasıl çıkacağım ben?
Aa yüzülüyor lan. Efe.
Evet. Önce yüzüm bende.
Yüzüyor.
Ne?
Hadi görüşürüz. Köpekten indim. Hadi görüşürüz.
Oğlum ben niye yiyebiliyorum? Ne saçma bir... <laughs> Allah'ım ya. Senin yemen lazım. Aa köpek yüzüyor. Sen neredesin?
Ben kaçtım oğlum.
Vay orospu çocuğu.
Oluş.
Ben kaçtım ki. <laughs> Hala suda mısın eşek seni?
Neredesin?
Ha! Sudaydım.
Neredesin lan?
Sudaydım.
Oç görmedim seni ben ya.
<laughs>
Aa buradaymış. Evet arkadaşlar. Aha. Aha dur kameraya.
Oğluş.
Olur. Baba kendi kendime.
Efe meyveleri içine çektim. Hadi görüşürüz.
Tamam hadi siktir git.
Oh sabun da yedim. Güzel güzel.
Oç.
Güzel oluyor bundan sonra.
Meyve kalmadı. Ne yapacağım ben?
<laughs> Dur bakayım şu blokları da yiyeyim ya bunlar. Aa sağlık geliyor bana. Blok yiyince niye sağlık <laughs> geliyor? Aga çok saçma oyun. <laughs> Kafayı yersin, dur bakayım.
Neredesin lan sen?
Azıcık sarhoş olayım ben ya.
Sen
Ya ne yedirdin bana? Kodumu öl lan, ölmüyordu ipne. Sal.
Ay, dame tu cosita.
Dur oğlum bekle.
Camı kırdım. Hadi görüşürüz.
Yemek getiriyorum.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, dur. Bu ne? Al şunu da yiyeyim, çöpü de yedim. Aha. <laughs>
Oha bana ne oldu?
Hadi görüşürüz, ben öldüm.
Ya bir dur lan. Allah Allah, bu ne ama? Allah Allah, ne salak bir yer buraya.
Ne oluyor? Ne oluyor? Geldim kardeşim. Şimdi oluş.
E sen beni nasıl çekiyorsun?
Sol tık işte.
E bende niye olmuyor?
Ne oluyor?
Oh beni öldürüyor.
Sen nereye gittin?
O beni öldürüyor. Aslan kardeşim benim.
Nereye gittin lan?
Çöp mü bu? Oh soda soda soda. Oh çöpünü de yem.
Nereye gittin? Aa dur, buradan geliyor ses buradan geliyor. Neredesin lan?
Abi ben soda içtim, enerjime bak, bitmiyor.
Aa ben yatak odasındayım. Bunlar dağılıyor. Sen nerede? Aa bir dakika. Aga sen neredesin? Aşağı mı? Alo nereye gittin? Aa gördüm seni. <laughs> Dur gördüm seni, gördüm seni.
Şişeyi yiyeceğim.
Afiyet olsun. Aa ben yedim yanlışlıkla.
Ya bir bırak beni am.
Allah Allah. Ya bırak bırak uç. Lan bıraksana.
Neyse başımı döndürüyorsun iyi bari. Oh bana yedirdi.
Aa yanlışlıkla yedirdim bunu.
Ha.
Vay orospu çocuğu, senin amına koyayım.
Ya süpürgeyi yedirdim sana yanlışlıkla. <laughs> Ya aa köpek. Binebiliyor musun? Git git köpek git. Köpecik git. Nereye kayboldun oç? Aa kaşla göz arasında gitti. Ha buraymış. Yavaş yavaş geliyor. Aa ölüyor.
Ölüyorum ben. <laughs> Git yemek ye, yemek getir lan bana köpek.
Ya çık. Ben de zıplayayım. Oğlum ben de yorulmuşum. Diyorum niye yürüyemiyorum?
Hadi görüşürüz.
Ölüyor musun sen şu an? Ya abi.
Oh 30 canım kaldı hadi.
Dur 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 ölme. Ölme bekle. Bir iki dakika daha ölme. Geliyorum ben.
Tabii efendim.
Ya bu kendi kendine düşüyor. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Ölme ölme. Ya bu düşüyor gene.
Ne haber?
Köpeği almış oç. <laughs> Ya dur bir dur dur. Nereye gittin abi? Ya neredesin sen?
Ah be öldüm.
Neredesin?
<laughs> Arabama binmiş.
Allah'ım ya. Hadi. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Lan kendi kendine takılıyor ya.
Neymiş? Sprey deodorant. Aa! Hı? Şşş. Bu neymiş?
Durur musun şu an? Aa bu nasıl bir tuvalet? Hiçbir şey yok içeride. Gel buraya gel. Sen neredesin?
Bu ne?
Bir şey doldu. Ne? Çık şuradan. Ya ventler nerede ventler? Şimdi seni lan. Neymiş?
<laughs>
Aa balık balık.
Uyuyabiliyor mu?
Onu ye onu. Onu ye.
Ne yiyeyim?
Kakamı. Oğlu şunun.
Ya dur dur dur. Al beni. Bırakmıyordu.
Ah be.
Nereye gittin o? Gider misin?
<laughs>
Ah be onu ver bana ya.
Ah.
Ne oluyor am? Ne? Ben bunu yiyebiliyor muyum? Ay amına.
<laughs>
Aga eyvallah hız geldi bana sağ olasın. Şunu ye ha. Görüşürüz. Boyalar var mı bende? Şu aha benzin var. Ne oluyor ben neredeyim? Ya o hangi yere geldin? Beni sikeyim. Bir sal hala yiyecek yediriyor. Sal beni. Grab. Ne oluyor? Şuna içemiyorum. Niye içemiyorum?
Ya bu ne, bu ne? Bir şey diyeceğim, biz bunu nasıl dolduracağız?
Ne oluyor oğlum? Şunların hepsini ye. Dur ben tahta yiyorum şu an. <laughs> Hiç önemli değil. Tahta yiyorum ben şu an. Hadi görüşürüz. Ya. Al beni.
Aa dur, yemek yedireceğim sana.
Ne? Ya bir dur ya. Bütün yemekleri yedirdin oç. Aa öldüreceğim şimdi. Bir de yere yatıyor. Kalk. Sal beni. Ya. Vuracağım şimdi sana şunu.
<laughs>
Elinde bir de tost makinesiyle geziyor ya. <laughs> Tipe bak. Allah'ım yarabbim ya.
Beraber gidiyoruz işte oğlum, sen ne istiyorsun? Sen eve geri mi girdin?
Yok.
Ya bu ne oğlum, kafam baka girdi. Ya bu ne, bu ne?
Dur ya nasıl olmadı? Ya bir dur dur. Yani.
<laughs>
Hay <laughs> yedireceğim şey de bitmiyor. <laughs> Ana. Ay ananı haklayacağım şimdi.
Haritayı bug'a soktum.
Sal beni. Ye, ye şunları ya mı ne?
Ya bu ne oğlum?
Buzdolabını niye açamıyorum ben? Çok saçma. Hay oğlum senin yedirecek şey niye bitmiyor? Tipe bak öldü. Kanka ben şu an hiçbir şey alamıyorum elime. Niye alamıyorum?
Çünkü kafanda tahta parçasıyla geziyorsun.
Evet saçma şu an. Ben ölemem ki böyle. Nasıl öleceğim? Bak. Evet saçmalığın bu kadar ama. Ya of. Git lan.
Oç.
Ya çok yavaş gidiyor. Oğlum bir şey söyleyeceğim, ben hiçbir şey yiyemiyorum bu.
Ne demek yemiyorum?
Vallahi yiyemiyorum. Bak. Baksana oğlum ben hiçbir şey yiyemiyorum.
Yeah, kazandı.
Neyse ya enti enti olur.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Ya bunun bak 2015 versiyonu da var. 5 versiyonu gelecek.
Tamam.
İkincisi.
Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz. <laughs>